Görmüş olduğunuz gibi bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz geleneksel pazaryeri panayırımız dolu dolu şenlik havasında gerçekleşiyor. Bu sene biraz daha diğer yıllara göre daha kalabalık esnafımız var. Halkımız mutlu. Dışarıdan gelenler de çok fazla. Bozüyük'ten, Bilecik'ten, hatta panayırları olanlar bile, e, önceden panayır yapanlar bile yeniden panayıra gelmeye başladılar. İnegöl'den e, panayırımız var. İnegöl Belediye Başkanımız da paylaşmış sağ olsun. İnegöl'den de e, gelenler var, misafirlerimiz var. Kurşunlu, İnegöl, Eskişehir, e, Bilecik tarafı, Adapazarı tarafından da çok fazla misafirimiz var. Dolu dolu bir panayır geçiriyoruz. E, buradan bütün hemşehrilerimize sesleniyoruz. Çıksınlar, çıksınlar, gelsinler. Çok güzel e, akşamları e, tabii canımız da sıkılmaya başladı. Tarla işleri bitti. <laughs> Hanımların işleri bitti. Hemen hemen azaldı. E, akşamları da güzel etkinlikler oluyor. Gece akşamları açık hava sinemaları oluyor. Küçük konserler, mini konserler oluyor. E, mini minik etkinlikler oluyor. Yarın Pazaryeri halkına güzel bir sürprizimiz var. E, bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam etsinler. E, bütün hemşehrilerimize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Bütün pazaryerlilere, pazaryeri sevdalılarına ve pazarlarını e, pazar yerinden vazgeçemeyen bütün herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Fazla paşkanımla beraber
Selamlar.
Evet, devecilerimiz de Antalya'dan.
Evet. Evet, devecilerimiz Antalya'da.
Evet. Her sene geliyorlar, ilçemizi şenlendiriyorlar sağ olsunlar.
Evet. Şimdi Luna Park'ımızla ilgili bir sıkıntı varmış.
Başkanımıza bize göstermiş
Bakalım Luna Park'ımıza gideceğiz.
Tamam başkanım,
İyi akşamlar.
olduğu ilgiden dolayı Sayın Başkanımıza bize
teşekkür ederiz.
Vallahi bugün bu kadar da ilgiliyiz.
göstermiş ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Panayır'a gidince ne olur bilmiyorum.
Çok misafirperver bir başkanımız varmış.
İş var, şey
Allah razı olsun. Memnunuz. Ee, şenlik alanımızı da görüyorsunuz. Bayağı kalabalık.
şöyle gidelim oradan geçeriz artık.
Çok da dışarıdan da kalabalık misafirlerimiz var.
İbrahim abi, ben gidiyorum.
Bundan dolayı biz sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Her yıl bekliyoruz inşallah.
Sağ olun.